Selam herkese, merhabalar BurçManya'nın değerli Boğa burcu takipçileri, İnşallah iyisinizdir. Tebrik ediyorum sizi. Geçen haftaki yarışmayı siz kazandınız ve ben sizin için e, bu yarışmanın ödülü olarak Boğa burcunun özelliklerinden bahsettim. E, sıradaki video özelliğini kullanarak bunu e, izleyebilirsiniz. Eğer kanalımıza aboneyseniz zaten bu videoyla ilgili bir bildirim aldınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bildirim alabilirsiniz. Ee, bu hafta yine yeni bir yarışmamız var. Diyebilirsiniz ki siz bizim burcumuzun özelliklerini anlattınız. Peki başka ne anlatacaksınız? Sık karşılaştığınız sorunları çözmenize yönelik tavsiyeler verebilirim mesela sevgili boğa burçları size. Ee, bu haftaki yarışmayı kazanmak için yapmanız gereken beğeni ve yorumdan ziyade e, videoyu başından sonuna izlemek. Hangi burç e, izlenme süresi açısından daha yüksek bir ortalama verirse o burcun özelliklerini anlatacağım. E, İkizler ve Boğa burçlarının özelliklerini anlatmış olduğum için onlara sık karşılaştıkları sorunlardan nasıl kurtulacaklarından bahsedeceğim. Aslan burcuyla kafa kafaya gittiniz. E, tek bir beğeni farkla siz kazandınız. Tebrik ediyorum boğalar. Şimdi on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacağınızı anlatacağım. Ee, bir kere daha hatırlatmış olayım. Yapmanız gereken şey videoyu başından sonuna izlemekten ibaret. Çünkü sadece önemli kısımları izleyebiliyor takipçilerimiz. En çok hangi videoyu hangi burç izlemişse o burç yarışmayı kazanmış olacak. on dört yirmi Ağustos iki bin yirmi üç haftasında sevgili boğa burçları sağlık açısından iyi bir dönemdesiniz. Herhangi bir büyük hastalığınız olabilir ama e, sağlıklı olmak için bu dönemde çabalayabilirsiniz. Düzenli olarak C vitamini bakımından zengin besinlerle beslenmelisiniz. Biliyorsunuz C vitamini bağışıklık sistemini, vücut direncini güçlendiriyor. Resmi bir yerde çalışıyorsanız bu hafta sizin için hem önemli olacak hem de iyi bir hafta geçireceksiniz. Çünkü muhtemelen size devletten iyi kazanç sağlayabileceğiniz fırsatlar ya da ödüller verilecek. Sevgili Boğa burcu, evinizin kötü ya da çalkantılı atmosferi nedeniyle psikolojik olarak bunalıma girebilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız bu dönemde atacağınız yanlış bir adım aile ortamınızın daha stresli olmasına neden olabilir. Kendi açınızdan yanlış bir şey yapmaktan olabildiğince kaçınmanız, kaçınmanız gerekmekte. Ee, sahip olduğunuz beceri ve yetenekleriniz hakkında övünmeden hedefinize doğru sakince ilerlemeye özen göstermelisiniz. Kimseye körü körüne güvenmemeye dikkat edin.
Boğa burcu, bu hafta istediğiniz başarıyı elde etmeden ne yapmaya çalıştığınızı insanlarla paylaşmaktan kaçınmalısınız. Hedeflerinize ulaşmak için bir yakınınız ön plana çıkabilir. Kendinizi herkesten üstün görmekten ve onların yardımını almayı reddetmek gibi yanlış tutumlardan kaçınmalısınız. Bu hataları yaparsanız başarısız da olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın eğer aramıza yeni katıldıysanız. Bir de dediğim gibi yarışmayı kazanmak için e, ne kadar uzun süre izlerseniz videomuzu kazanma şansınızı o kadar arttırırsınız ki tüm boğalar tek yürek oldu geçen hafta. Bu hafta da aynı şeyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Burçmanya'dan ayrılmayın. Haftanız güzel geçsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.